Aşırı bir şey oluyor. Garip oluyor. Ha.
Tamam. Evet Zeynoş'um, hatırladım. Hoş geldin.
Abla kızım buradaysa kızın telefonunu verir misin? Ya sadece onunla konuşmak istiyorum. Adını onu...
Göknur, Lüle ablayla canlı yayın açacağız. Sen yardımcı olabilir misin azıcık bana?
Olurum ama canlı yayını kapatmam lazım ilk önce galiba.
Abin link attı Lüle ablaya.
O zaman abimle çöz geri kalanını da.
Bilmiyor aşkım, bilmiyor. Sadece link attırım.
Ben de bilmiyorum. Vallahi yemin billah. Anne hangisi daha güzelmiş sorsana.
Kapat diyor.
Anne hangisi daha güzelmiş sorsana.
Ne?
Bunların.
Ya sen bir şu Lili ablayla bizi bağlasana.
Anne vallahi bilmiyorum. Sen vallahi çok biliyorsun o zaman. Anne bana diyorsun da.
Nasıl bağlanıyor bilmiyorum ki kızım.
E ben de bilmiyorum işte annem, anlamıyorsun ki sen beni.
Niye bir ara yapıyorduk ya, uğraşıyorduk hanım.
E, onunla uğraşıyorduk, yapmıyorduk ki yine. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, every tonight, so crazy. Oh yeah, ah, pata pata, ah pata pata, ah pata pata. Kiss me, me, me. Arkadaşlar nasıl? Bunu nereden göstereceğim ben? Anne nasıl göstersene?
Bir dur Göknur ya.
O ne?
Nereden yapılıyor ya? Ben anlamıyorum ki.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you
Lila abla, o ben link attım ya, onunla gelemiyor musun?
see tomorrow, but tonight so crazy. Or better to let me me now. Ah, pata pata, ah pata pata, ah pata pata, kiss me me yeah. Ah pata pata, pata.
Aa Büşra hoş geldin. Nasılsın kuzum? <laughs> İyi oldu bari Büşra'yı gördük. Çocuklar nasıl? Enişte nasıl Büşra? Vallahi biz çok üzüldük Kahtalı Mıçı'ya. Mekanı cennet olsun. Çok iyi bir insandı gerçekten.
Nasıl? Anne sen düzelttin odamı biraz.
Hı hı. Ben de iyiyim canım, sağ ol.
Anne bu kitapları buraya koyabilir misin? Bak defterler var.
Evet, biraz rahatsızım.
Anne defterler kitapları koyduğum bölüm var.
Serpil'e hoş geldin.
Oraya koyar mısın? Dolabı açtığında hemen ikinci sıra.
Hı hı. Kızlar, Lila ablayla canlı yayın yapacağız da.
Şunu elleme ama. Ben buna bir şeyler yazalım.
Nasıl yapılıyor bilen var mı ortak canlı yayın?
YouTube'da izlesene.
Biz desene aşkım hiç senin telefonunda.
Ben benim telefonumdan ne istiyorsun?
Yani kurbanım.
Hayır. İstemiyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Biraz sorunlarım var Büşra.
Ne sonra?
O yüzden ara verdim.
Anne, bir şartla yaparım.
Hı,
Anne, eğer Melodi kaçanmama izin verirsen burada, anne eğer burada Melodi kaçanmama izin verirsen ben de senin şeyini yaparım.
Serpil'e hoş geldin. Canlı ona izin verebilirim. Ya tam ya bağla beni Lila ablayla, izin veririm.
Ya nasıl bağlayacağımı bilmiyorum. Videosunu gösterebilirim tek. Anne bilmediğim şey.
Davet gönderecekmişim Lila ablaya.
Ya bilmediğim şeyi nereden nereden yapabilirim ben?
Nasıl da, nereden davet gönderiliyor bilmiyorum ki.
Bak ben sana buradan videosunu açarım açmasını ama bir şartım var işte. Sen bana Melodi kaç almamı izin ver.
Tamam.
Hmm, ne yazacağım? Al. Ne yapıyorsan yap. Ne? Anne ne yazacaksan yaz işte ben de.
Nil abla ben şimdi yeniden şey yapacağım. Kapatıp yeniden geliyorum kızlar, tamam mı?
Bekleyin bize.